Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda insanda embriyonik gelişim konusunu işleyeceğiz. İnsanda embriyonik gelişimden önce döllenme konusunu bir hatırlayalım. Döllenme nedir ve nasıl gerçekleşir? Şurada basit bir şekilde size yumurta ve spermin yapısını, döllenme olayını çizdim. Ee, öncelikle döllenme nedir dediğimizde erkek ve dişi üreme hücresi çekirdeklerinin birleşmesi olayıdır. Ee, yumurtanın yapısına baktığımızda yumurtanın en dış kısmında folikül hücreleri bulunur. Onun hemen altında zona pellucida adını verdiğimiz bir tabaka vardır. İçte ise yumurtanın zar kısmı. En iç kısımda ise tabii ki çekirdeği, onu çizmeyi unutmuşuz. Hemen şöyle ekleyelim. Çekirdek kısmı bulunuyor. Ee, yumurtanın zona pellucida kılıfı arkadaşlar bir fertilizin adını verdiğimiz madde salgılıyor. Fertilizin sayesinde yumurtanın spermleri kendine doğru çekmesi sağlanmış oluyor. Spermler yumurtanın zona pellucida'daki reseptörlerine bağlanıyorlar. Bu bağlanma ile sperm akrozomundaki sindirim enzimleri zona pellucida içine doğru salgılanıyor. Yani zona pellucida'ya geldiği spermler tanıdıktan sonra reseptörlerle akrozom, burada delici enzim dediğimiz akrozom salgılanıyor. Daha sonra sperm e, yumurta zarında bulunan zar proteinleriyle reseptörlerine bağlanıyor. Böylece yumurta zarı ve sperm zarı kaynaşmış oluyor. Spermin yumurta zarına ulaşmasıyla birlikte zona pellucida adını verdiğimiz tabaka sertleşir ve diğer spermlerin yumurtaya girmesini önler. Döllenme sırasında aynı zamanda spermin baş kısmı yumurta içerisine girerken kuyruk kısmı dışarıda kalır. Döllenme sonucu oluşan zigot önce embriyoyu oluşturur, farklılaşmanın ileriki evrelerinde ise fetüs adını alır. Yani ilk başta zigot oluştu döllenmeyle, oluşan zigot diploiddir arkadaşlar. Bu embriyonik gelişim sürecinde e, dört üç tane evre var diyebiliriz. Birincisi segmentasyon dediğimiz aşama, ikincisi gastrülasyon aşaması, üçüncüsü farklılaşma ve organogenez. Önce e, bu aşamalar, evrelerin neler olduğunu, özelliklerini e, tanıtalım. Tekrar e, şekil üzerinde bir daha kontrol edelim. Şimdi birincisi segmentasyon evresi dedik. Segmentasyon dediğimiz arkadaşlar gelişmenin ilk evresinde zigotta görülen hızlı mitoz bölünmelerin olduğu safhadır diyoruz. E, segmentasyon sırasında büyüme gerçekleşmez. Hücre sayısında artma meydana gelir. Zigotun hacmi değişmez, ağırlığı azalır. Hücrelerin D N A'sındaki genlerin tamamı da aktiftir diyoruz. Burada yani e, ilk başta zigot hızlı mitoz bölünmelerle e, Ağırlığını azaltarak e, büyümeden hücre sayısını arttırmış oluyor diyebiliriz. Segmentasyon bölünmeleri yumurta kanalında yaklaşık üç gün sürüyor. Mitoz bölünme ile oluşan her bir hücreye blastomer adını veriyoruz arkadaşlar. Blastomer e, hücreleri bölünmeye devam ettikçe e, bir dut görünümünde olan hücre topluluğu dediğimiz morulaya dönüşüyor. İçindeki hücreler daha sonra kenara doğru göç ederek içi boş bir top halindeki blastulayı oluşturuyor. E, blastuladaki bu boşluğa, iç kısmındaki boşluğa blastosol, bu evredeki e, hücre kitlesine blastosist adını veriyoruz. Şimdi şekilden tekrar göstereyim size. Zigot mitoz bölünmeler geçirdi. Mitoz bölünmeyle oluşan her bir hücreye blastomer adını verdik. Daha sonra bakın e, içi top şeklindeki, dut şeklindeki görünüme e, ilk etapta arkadaşlar bu şunların mitoz bölünmelerle oluşturduğu dut görünümlü yapıya morula dedik. Moruladan sonra bakın içi boş top görüyorsunuz. Buna işte blastula adını veriyoruz. İçerideki bu boşluk blastosol, bu yapı ise blastosist adını alıyor. Bir sonraki e, safhamız gastrula dediğimiz aşama. Gastrulaya geçiyoruz. Gastrulasyon dediğimiz evrede blastosist oluşmuştu. Blastosist rahim duvarına doğru tutunuyor, gidiyor, tutunuyor. Buna implantasyon adını veriyoruz. Gastrulasyon evresi implantasyonun tamamlanması ile başlayan bir evredir. Blastula evresindeki alt kutupta bulunan hücreler blastosele doğru, yani yukarıya doğru göç ediyorlar. Göç etmesiyle beraber gastrula dediğimiz yapı meydana geliyor. Gastrulasyonun başlamasıyla blastosol ortadan kalkıyor ve ilk kalıcı boşluk olan ilk bağırsak boşluğu da dediğimiz gastrula boşluğu meydana geliyor. Gastrula boşluğunun dışa açılan kısmına ise blastopor, yani ilk ağız dediğimiz yapı meydana geliyor. Gastrulanın dışta kalan hücrelerine ektoderm, içte kalan hücrelerine ise endoderm diyoruz. Şimdi şekil üzerinde tekrar göstermek istiyorum. Blastula içinde içi boş blastosol demiştik. Bu blastosistin yapısıydı. Alttaki hücreler bakın yukarıya doğru göç etmeye başladı. Ee, oluşan şuradaki e, kısım blastopor. İçerideki yapı ise gastrula boşluğu. İlk sindirim boşluğu diyoruz. Şuraya da ilk ağız diyoruz. Bakın dışta kalan hücre grubu bir yapı oluşturdu. Buna ektoderm diyoruz. İçte kalan hücre grubu ise ayrı bir tabaka olan endodermi oluşturmuş oldu. Bu evre gastrula evresi diyoruz bu evreye. En sonuncusu farklılaşma ve organogenez dediğimiz evremize geldik arkadaşlar.
Bu evrede gastrulasyondan sonra içeri doğru göç eden hücreler boşlukta üçüncü bir tabaka olan mezoderm adını alıyor. Aslında alt kısımda bulunan hücre grubu gastrulasyon safhasında içeri doğru göç etti demiştik. Altta bulunan hücre grubu mezenşim hücreleri koparak orta kısımda mezoderm tabakasına dönüşüyor. Organogenez evresinde üç tane tabaka meydana geldi dedik. En dışta ektoderm, en içte e, endoderm, ortada ise mezoderm tabakası demiştik. Bu tabakalar organ taslaklarını oluşturuyorlar. Şimdi birçok organ birden fazla embriyonik tabakadan meydana gelebiliyor. Mesela sinir sistemini verdim ben burada. Sinir sistemi ektoderm ve mezodermin birlikte çalışması, etkileşimi sonucu oluşuyor. Buna embriyonik indüksiyon adını veriyoruz arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. E, semender e, larvalarının işte oluşturduğu zigotta arkadaşlar döllenmiş yumurtalarında semenderlerle ilgili deneyler yapılmış. Mezoderm tabakası çıkarıldığında sinir sisteminin oluşmadığı görülmüş. Yani ikisi beraber etkileşim içerisinde olduğu zaman sistemi oluşturabiliyor. Yani tabakaların etkileşimi sonucunda bu yapıların oluşmasına embriyonik indüksiyon adını veriyoruz. Organogenez sürecinde bazı hücreler ölüme programlanmış. Hani bazıları farklılaşıyor, bazıları ölüme programlanıyor. Bunun sebebi de e, işte yapıların oluşması. Mesela parmağın oluşmasında parmak arasındaki hücreler e, yok olarak, ölerek parmağı şekillendiriyor. Buna apoptosis adını veriyoruz. Şimdi tekrar şu şekilden bir daha göstermek istiyorum. Gastrula evresinde içeri doğru hücreler göç etti e, ve tabakalaşma meydana geldi. Bir de ortada e, ekstra bir mezoderm tabakası oluştu. Üç tane tabakadan oluşan e, bu yapı farklılaşarak organ ve dokuları oluşturdu diyoruz. Şimdi insanda arkadaşlar e, bu tabakaların oluşması sonucunda, e, farklılaşması sonucunda e, embriyo artık oluşmuş oldu. Embriyo besini nereden sağlayacak? Ona geçelim. İnsan embriyosunun oluşması sırasında çeşitli zarlar gelişmiştir. Bu zarlara baktığımızda birincisi amniyon adını verdiğimiz yapı. Amniyon e, embriyonun hemen etrafını saran, en içte bulunan zar diyebiliriz aslında. Amniyonun içerisinde arkadaşlar amniyon sıvısı bulunuyor. Bu sıvı embriyoyu tamamıyla sararak hem onun kurumasını önlüyor hem de ısı farklılıklarından koruyan yapı diyoruz. İkincisi vitellus kesesi dediğimiz yapı. Embriyonun gelişim, embriyonun gelişimi için ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin depo edildiği kesedir. Embriyonik gelişim sürecinde plasenta oluşum, oluşumunu tamamlayıncaya kadar besin ihtiyacını buradan sağlıyor. Allantois adını verdiğimiz yapı embriyoda oluşan atıkları depo eden e, koryonla beraber gaz alışverişinde rol oynayan yapı diyebiliriz.
Dördüncüsü koryon. E, tüm örtülerin en dışında bulunan koruyucu bir e, zar diyebiliriz. Gaz alışverişinde önemlidir. Bunlar e, plasentanın oluşumuna kadar arkadaşlar görevlerini yapıyorlar. Plasentanın oluşumuyla yani sekiz ve on ikinci haftalarından itibaren bu üç yapı plasentanın yapısına katılıyor. Plasenta nedir? Şimdi ona geçelim. E, plasenta arkadaşlar blastosistin dış tabakası dışarıya doğru büyüyüp endometriumla birleşerek plasenta adını verdiğimiz yapıyı oluşturuyor. E, gebeliğin sekiz on ikinci haftalarında koryon zarından uterus dokusunun içine doğru villus denilen uzantılar meydana gelir ve bu e, uzantılarda bol miktarda kılcal kan damarları bulunur. Villuslar ve içine gömüldüğü uterus duvarının yani endometrium dokularına plasenta adını veriyoruz. Plasenta ve fetüsün bağlantısı göbek kordonudur. Yani göbek bağı ile gerçekleşir. E, embriyodan iki tane atar damar geliyor. Aynı zamanda kılcalların oluşturduğu bir toplar damar bulunur. Vitellus kesesi ve allantois bağ dokusuyla çevrelenerek göbek kordonunu oluştururlar. Göbek bağında embriyoya ait olan atar damarlarda kirli, toplar damarlarda temiz kan taşınıyor. Ne demek istiyor bu? Ee, anne ile bebek arasında madde alışverişi plasenta ile gerçekleşir dedik şimdi. E, bebekte göbek kordonu var dedik. Demek ki bebekten gelen maddelerin anneye, plasentaya iletildiği yer göbek kordonu. Dolayısıyla göbek bağındaki embriyoya ait olan atar damarlarda ne olacak? Atık boşaltım maddeleri, kirli olanlar anneye gönderilecek. Anneden gelenler ise toplar damarla geleceği için e, göbek kordonuna ait olan toplar damarlarda temiz kan bulunması gerekiyor. E, şimdi e, embriyodan gelen iki atar damar, kılcal damarlardan oluşan bir toplar damar, e, vitellus kesesi, allantois dedik, e, bağ dokusuyla göbek kordonunu oluşturuyor demiştik. E, uterus dokusundaki villusların etrafında anne kanıyla dolu olan e, plasental boşluklar bulunuyor arkadaşlar. E, villuslardaki kılcal damarlar ile plasental boşluklarda bulunan anne kanı arasında besin alışverişi gerçekleşiyor. Gelişen embriyoda meydana gelen metabolik atıklar ve karbondioksit göbek bağındaki atar damarlarla plasentaya iletilmiş oluyor. Burada e, kılcallardan anne kanına geçiyor arkadaşlar. Besin ve oksijen ise anne kanından plasental yolla göbek bağındaki toplar damarlarla fetüse taşınıyor. Ee, anne ile fetüsün kanı kesinlikle plasentada birbirine karışmıyor. Şimdi gelelim plasentanın görevlerine. Embriyoya besin ve oksijen getiriyor.
Evet. Embriyonun oluşturduğu atık ve karbondioksiti uzaklaştırıyor. Aynı zamanda östrojen ve progesteron salgılıyor. Bunun da şöyle bir önemi var. Gebeliğin devamlı için progesterona ihtiyaç var demiştik. Aynı zamanda embriyoya ait e, gerekli olan diyelim vitaminlerin iletilmesinde görevli. Doğuma yakın hamileliğin hani sonlarına yakın olarak da antikorların taşınmasını sağlıyor. Plasentadaki villüs kılcallarında gerçekleşen madde alışverişi difüzyon ve aktif taşımayla gerçekleşiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, e, bugünkü videomuzda bu konuları işledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.